Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin alabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsınız, belge göndermeden de çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olduğunuza dair ekran görüntüsünü alıp maldobet yüz elli nokta com sitesine o ekran görüntüsünü yollamak. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekiliş yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana, kanalıma hoş geldiniz. Wild West Gold'dayım arkadaşlar. Bugün on yedi bin sekiz yüz kırk altı T L bakiyem var. Oyunumu başlamak istiyorum arkadaşlar. dokuz yüz T L'lik free spinlerimi satın alıyorum. Ve başlasın oyun arkadaşlar. İnşallah ekstra spinler de gelir. Büyük kazançlar da gelir. Ve kazanırım yani. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Biraz sesini alalım diyorum ben. Wild'ler bol gelsin. Wild'lar bol bol gelsin. Tamam, bir rozet daha. Evet, dört free spinler kazandım. Süper. Teşekkürler. En azından free spinlerden vurduk. Kazanç pek de yok şu anda. Bir rozet daha. Yok. Bu sırada geliyor mu? Yok, bu sıra, son sıra lanet sıra aslında ama. Evet, dediğim gibi. Wild'ler yapışıyor ekranıma. Daha olmasını istiyorum. Daha wild'ler gelsin. doksan. Vay anasını, ne kadar çok kazanç geldi. İnanamıyorum. Yine dokuz yüz T L'lik satın alıyorum arkadaşlar. İha. İha. O kadar <laughs> heyecanlı dönüyor. Sonunda da hiçbir şey kazandırmıyor, vermiyor. Rozet, rozet, rozet. Evet, dört spinler. Hoş geldiniz.
Nice bir kazanç, iki yüz iki T L. Tamam. üç yüz oldu kazancım. İnşallah bu dört spinde toparlarım. yüz daha kazanç. Evet arkadaşlar, bir rozet daha geldi. Bir iki daha dört tane free spin kazanırım. dört, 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 dört. Son spinde ya bir mucize olsun. beş yüz. Rozet, rozet, rozet geliyor. Evet, yüz elli beş. altı yüz, altı yüz yetmiş üç arkadaşlar, on iki free spin'den. on iki e, spinlerden. Bilmiyorum. Pek iyi görünmüyor aslında. Bir, wow, dört çok da. üç binlik mi alsam ya? Bir üç binlik alıyorum. iki, evet, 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 evet. Bir eksi üç. Eksi üç. Tamam. iki rozet var. Son sırada tabii ki hiçbir şey. Teşekkürler. Free spin'den yana arkadaşlar, rozetler yana kazan, e, free spin'ler kazanıyorum. Bakarız şimdi ya. İnşallah dolu da gelir spinler. Boşa gitmez. altı yüz. Çok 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 kötü. <laughs> Yani bayağı bir kötü. Gerçekten. Zarar büyük.
bin iki yüz yirmi dört. Maalesef zarar bayağı büyük. yüz T L'lik bir on spin salalım arkadaşlar, dönsün. Otomatik oyunumu başlattım. altmış T L. Hmm, on ha, sayısından altmış T L kazanç kazandırdı. beş yüz, bin üç yüz yetmiş beş T L. Teşekkür ederim. O bilgiler, varlardan, bilgilerden geliyor geliyor. altı yüz yirmi beş. Tamam, toparlıyoruz. Çok çabuk arkadaşlar. Aynı şekilde ben yine on tanesini salıyorum dönsün. Scatter, scatter, scatter. Ver bonus sembolü, ver bonus. Evet. İşte bu. Hadi bakalım. Rozetler de geliyor arkadaşlar. Son sırada belki. Yok, bu sefer olmadı. Kupalardan altmış T L. Evet arkadaşlar, like, yorum yaparak bana destek atabilirsiniz. Hadi ver rozeti. Tabanca, evet, dört tane kazandım. iki yüz kırk T L'de kazanç. Tamam. Hadi bakalım şimdi. yedi yüz doksan oldu. yedi tane hala ücretsiz pinim kaldı. Dizler bayağı. üç, iki, üç, bir beş de gelsin. Eksi beş mesela. bin. bin altı yüz. Vallahi harikasın gerçekten. iki bin. beş bin. yedi bin. Evet. Son spinde. Son spinde. Pat diye.
Evet, harikasın be. sekiz bin arkadaşlar, yedi yüz yetmiş beş T L kazancım. Yani mutluyum. Ne diyebilirim ki? Çok iyi. Evet, harika. O kadar bakayım tamamlandı. Evet, işte bu. Evet, işte bu. Bu oyunlar arkadaşlar, yani bilmezsiniz böyle oynanır. İnşallah Scatter oyunu yine bonus oyunu dizilir, semboller kazanırım ve yine bir on bin istiyorum şimdi. <laughs> Biraz daha arkadaşlar zarara girmeden biraz daha döndürüyorum. Ondan sonra bak bırakıyorum. Yani güzel cep harçlığı kazandım. Amacım buydu. Öyle de böyle amacım buydu. on tane daha salıyorum. Çok iyiyim yani. Ben sevindiğim zaman dans ediyorum <laughs> arkadaşlar. Çok da kötü dansçıyım ama kusura bakmayın yani. Bazı insanlar şarkı söylüyor, seviniyor. Ben de seviniyorum. Hatta çok seviniyorum. on tane daha salıyorum. Evet, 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 evet. Hadi, hadi. Tüh. Olmadı istediğim. Tamam, son on tane daha salıyorum ve paydos. yetmiş beş T L çok az ama.
Felaket felaket bir durumlar istiyorum ya. Tamam, kendi belimden basıyorum böyle iki üç spin yapıyorum. Ondan sonra bırakıyorum arkadaşlar. Kazancım var. İyiyim. Zarar olmadan paramı burada bırakmak istemiyorum. Tamam, son bir. Belki iki. Son spin ya. Son spin bu benim. Son spinim. Tamam, yirmi beş T L kazandırdı. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir spin daha <laughs> yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar yine görüşürüz. Durduruyorum arkadaşlar.